Karma da alabilirim aslında. Karma alıyorum. Bu maç fena değil karma. Grasp gireceğim galiba. Grasp çok OP geliyor artık galiba. Şunu gireceğim bir de lan. Aa, böyle giriyorum ben. Bomb plate girebiliriz. CS'lere odaklanacağım abi. Adama da poke atacağım ama CS dedikten sonra CS'in kaçması hoş olmadı. Abi ama minyonlar da trollüyor sanki biraz. Adamı bayağı darladım. CS alamadı düzgün.
Trust is a luxury I can't afford.
Ah çok yürüdü sola. Botu var adamın hala, ona dikkat etmek lazım.
The breeze upon my wings is
O ölsün ama. Gayet iyi. Word.
different than good.
Lee Sin yine topa gelebilir. Öyle bir problemimiz var ama. Her oyun camp yemekten ama artık ben baydım ya. Void falan da oynamıyor ya. Ne işe yarıyor abi benim? Vallahi jungle'larım ne işe yarıyor?
Bak bak neler yapıyorum adama. <laughs> Sakin ol. Sakin ol oğlum. Bak sonra <laughs> dayı geldi bana Q attı, W attı karmayla demek yok kardeşim. <laughs> Şöyle, ah o da tutsa adam zaten bayılırdı ya. Tak. Tilt oldu tilt. Movement'ından ben anlarım adamın tilt olup olmadığını. Bak böyle Q'larını dodge'layacaksınız adamın kudurt. Jungle diff var tabi ama enayi ağzını kıracaksınız böyle durumlarda. Ama böyle olmaz bu oyun.
A
<laughs> Çağır çağır. 3 kişi geldi oğlum, 3 kişi. Böyle olamaz. <laughs> Gel buna öldür artık. Aa, karşı jungler da delirteceksiniz. Öyle bir gameplay. Karşı jungler eli ayağı titriyor şu an. Aatrox'u düşünmek bile istemiyorum, öyle diyeyim.
Enemy has been slain.
Fabfabulous gibi oynuyorsanız jungle'ınız yok abi. Asla da olmayacak. Ben gidiyorum. Oğlum geriye adım atsana. Tak. Hop, Grasp. Grasp'tan da iyi can kasıyoruz. Lich Bane Vlad'a karşı abi onun değmesi lazım. O ayıp oldu bu arada bayağı. Buradan base'e yollamak lazım. Oğlum hasara bak. Ah. O tutsa zaten. Ulan W bekleyip mi deneseydim acaba?
Aa, Q'ma bak kanka. Öleceğim. Oğlum Q'mu gördünüz mü? What the fuck? O minyon nereden geldi de çarptı kanka sana? Tak. Oyna bunları. Ah, Lee Sin sakat kalacak bu niyeyse. Benim kalkanı görünce bizim adam gaza gelebilir. Orayı çok iyi oynamadık sanki. Keşke Vlad'a atsaydım RQ'mu. Oğlum ne çok kalkan veriyorum. Onlar nasıl dojlar? İnsan değil herif. Orianna nerede oynuyorsun? Tilt bu adam, tilt. Oğlum bu eş böyle normal dodge atmıyor bu arada. Bak mal adam mesela bu yiyor abi. Eş niye yemiyor hiçbirini? Ya bu Vlad ne yapıyor? Bu niye bu kadar hızlı bir de bu adam? Script olsa Lux fed olmazdı lane'de. Adamlar dive'larda öldü ama. Dive atarken bizimkilere. Bizimkileri nasıl dive atıyorlar bilmiyorum valla. Lee Sin sürekli topta, botta dive yiyoruz. O da biraz garip bence. Hayırdır Melonik'cim? Zortluyorsun sanki kanka. Ah, o bezi yemesem iyiydi. Kardeşim sen... Oğlum adamı dominasyon da diyorlar bizim köyde bunlara.
Onu da mı tutturdun be Fabulous? Ama neler yapıyorsun Fabulous? Skill kaçır, skill ye birazcık. Rakibine de şans vermen lazım ya. Ah o da değilse adamı öldürecektim büyük ihtimalle sonrasında. Oğlum çok benim Nikom çok iyi lan. Vallahi bak egoistlik olsun diye demiyorum ama adama oyun oynatmıyorum oğlum. Karşı jungle'ı birebir de zortlatan o Niko. Ne yapıyor bu herifler? Bizimkiler ne yapıyor abi? Adam patladı lan. Oğlum ben de öldüm ama. Beni kim öldürdü la? Aurora vurmuş bana. Ne yapıyorsun salaksın? Ben de yarışabileceğini sanıyor ya. Bizim adam ölecek şimdi.
Abi takım arkadaşlarım nerede, ayıptır sorması ya. TP atıyorum hala Hecarim'i kesiyorlar ya. Vallahi delireceğim ya. Ah, Q'yu tutturamadım. Ah. Salak. Nami'yi tekleyelim, gelsin de şuraya. Aa! Oğlum Q'yu kaçırdım root'lu adama. Bulu yürü. Oğlum bu nasıl duvar, öldüm. Adamlar yine benim side'ımda. Mid'i pushlayan yok. <coughs> Caitlyn adamı patlattı lan. O hasar ne lan? Nasıl ya? Fuat taşak mı geçiyor? Fuat bırak lan chat'tekileri. Oh. İlk oyun fidlemeden mi şaşırtıcı. Dün de böyleydi. Dün de ilk oyun fidlemeden win oldu.